Basit bir kazan, kara kazan. Üst kapağının etrafı hamurla kapatıldı. Çelik bir boruyla getirdik. Burada gördüğünüz koyu renkte olan kekik e, ve kantaron karışımı damıtılmış su. Diğeri de e, peryavşanın damıtılmış hali. Yani düzen güzel fakat biraz zahmetli. Ben bunu mecbur yaptım. Çünkü biraz midemde problemler vardı. Önce tıbbi aromatik bitkiler e, kursu aldım Tarım İl Müdürlüğü'nde. Daha sonra bunun yetiştiriciliğini yaptım. Ondan sonra bu dağlarda tıbbi aromatik bitkilerin doğal olanları var yetiştiricinin haricinde. Mesela kekik. Yaban kekiği var. Yaban e, hayatta bulunan, bu dağlarda bulunan ada çayı var. Dağ çay dediğimiz. Ondan sonra e, kaya kekiği var. E, kendi yetiştirdiğimiz reyhan. Ondan sonra kantaron dediğimiz e, şifalı ot. E, altın çiçeği. Bunları ne yapayım? E, toplayıp kendi kurduğum bir düzenekle e, bunu damıtma yapıyorum. Damıtıp ondan sonra da şişeliyorum ve ihtiyacı olanlara veriyorum. Şifa buluyorlar. Şimdi burada bu sistemi yapmak kolay olmadı. Yani damıtma cihazını satın alsak epey bir para. Hemen kendim bir kazanla üstüne koyduğum bir basit bir düzenekle bu işi yaptım. Şu anda kekik suyu çıkarıyorum. Ondan önceden de e, paryavşan e, otunun damıtılmış halini çıkardım.